Herkese selam. Pokémon evreninin en kafa karıştırıcı, en derin gizemlerinden birine, yani o meşhur zaman çizgisi komplosuna dalmaya hazır mısınız? Bugün bu paralel dünyaların kapısını sonuna kadar aralayacağız ve her şeyin aslında nasıl birbirine bağlı olduğunu adım adım, bölüm bölüm çözeceğiz. Ama başlamadan önce bu gizemli yolculukta bize katılmak için kanala abone olursanız ve bu analizi beğenirseniz harika olur. Unutmayın, sizin desteğiniz bu tarz derinlemesine içerikleri hazırlamamız için en büyük motivasyon kaynağımız.
O zaman başlayalım. Her şey şu basit soruyla başladı. Tüm Pokémon oyunları aynı evrende mi geçiyor? Bu soru yıllardır hayranların zihnini kurcalıyordu. Ama sonra bir karakterin ağzından dökülen o esrarengiz sözler bu basit soruyu aldı ve tam bir komplo teorisine dönüştürdü.
İşte bu sözlerin sahibi Delta bölümünden Zinnia. Söylediği bu cümleler var ya, Pokémon evreninde paralel dünyaların var olabileceğini ilk kez resmen ima etti ve hayranları adeta bir dedektif gibi ipuçların peşine düşürdü. Herkesin kafası allak bullak oldu.
Peki bu karmaşık gizemi nasıl çözeceğiz? İşte yol haritamız. Önce Zinnia'nın bomba etkisi yaratan açıklamasıyla başlayacağız. Sonra resmi bir ipucunu inceleyeceğiz. Her şeyi bir araya getiren büyük bir teoriyi ortaya çıkaracağız ve en sonunda da topluluğun kendi müthiş araştırmalarına göz atacağız. Hazırsanız dalışa geçiyoruz.
İlk bölümümüz Zinnia'nın gizemi. Şunu netleştirelim, Zinnia'nın o meşhur diyaloğu oyuna öylesine eklenmiş bir metin değil. Hayır hayır, o diyalog bizim bu zaman çizgisi araştırmamızın kilit noktası. Yani her şeyin başladığı o an. Zinnia'nın bu sözleri paralel zaman çizgilerinin artık bir teori olmadığını, resmen bir gerçek olduğunu doğruladı. Ama bu, bulmacanın sadece ilk parçasıydı. İyi de bu zaman çizgileri nasıl işliyordu? Kaç tane vardı? Bu sorular hala cevapsızdı.
Davadaki bir sonraki büyük gelişme hiç beklenmedik bir yerden geldi. Bir oyundan değil, oyunun dışındaki resmi bir kaynaktan. İşte bu noktada olaylar daha da ilginç bir hal alıyor.
Evet, yanlış duymadınız. Bütün bir komployu alevlendiren şey, senaryo lideri Toshinobu Matsumiya'nın attığı tek bir tweet oldu. Resmi bir zaman çizelgesi ortaya koydu ama bu tweet, cevapladığı kadar yeni soru da yaratarak gizemi iyice derinleştirdi.
Bu tweet, tüm yeniden yapımların ve modern oyunların tek bir ana zaman çizgisine ait olduğunu doğruladı. Ama asıl bomba şu. Listede olmayanlara bakın. Orijinal Red, Blue, Yellow, Gold, Silver hiçbiri yok. Bu da onların tamamen ayrı bir evrende var olduğunu ima ediyordu. İşte ilk büyük kırılma tam olarak burada yaşandı.
İşte tam bu noktada resmi kaynakların yarattığı bu kaosa bir anlam vermek için kim devreye girdi dersiniz? Tabii ki hayran topluluğu ve ortaya her şeyi açıklayabilecek kadar zarif, müthiş bir teori atıldı.
Bu teoriye göre olay şu. Pokémon evreni ikiye değil, tamı tamına üç farklı zaman çizgisine ayrılıyor. Yani bu eski oyunlar ve yeni oyunlar gibi basit bir ayrımdan çok daha fazlası. Çok daha detaylı, çok daha mantıklı bir çözüm.
İlk zaman çizgimiz retro zaman çizgisi. Burası her şeyin başladığı yer. Sadece ve sadece orijinal Red, Blue ve Yellow oyunları var. Yani karanlık veya çelik gibi sonradan eklenen türlerin olmadığı en saf, en nostaljik Pokémon deneyimi.
İkincisi orijinal zaman çizgisi. İşte burası çok önemli çünkü Zinnia'nın bahsettiği o diğer Hou'nin nereden geldiğini zekice açıklıyor. Bu dünyada mega evrim yok ama yeni türler var. Yani Zinnia'nın bahsettiği dünya büyük ihtimalle tam olarak burası. Ve son olarak resmi zaman çizgisi. Bu da o meşhur tweette bahsedilen günümüzdeki ana ve en karmaşık olan zaman çizgisi. Mega evrim, peri türleri gibi bütün modern mekanikleri içeriyor. Gelin şimdi bu zaman çizgisinin kendi içindeki işleyişine biraz daha yakından bakalım. Bu zaman çizgisi oyunları güzelce doğrusal bir sıraya koyuyor. Her şey Fire Red, Leaf Green'le başlıyor, yıllar geçiyor, diğer oyunlar devam ediyor, her şey mantıklı gibi duruyor, değil mi? Ama hala büyük bir sorunu çözmüyor. Peki X bölü Y ve ORAS gibi oyunların getirdiği mega evrim gibi devasa yenilikler bu denklemin neresinde? Gördüğünüz gibi bu üç zaman çizgisi teorisi bile bazı boşluklar bırakıyor. Ama işte işin en güzel yanı bu. Bu boşluklar diğer hayranlardan gelen büyüleyici tartışmalara ve hikayedeki sürprizleri açıklayan yepyeni fikirlere yol açıyor.
Evet, işte teorinin karşılaştığı en büyük zorluk bu soru. Neden sadece yeni oyunlarda mega evrim ve peri türü var? Eğer hepsi aynı zaman çizgisindeyse bu özellikler neden, diyelim ki Heart Gold'da yoktu? Merak etmeyin, topluluğun buna da bazı akıllıca açıklamaları var.
Bir Reddit kullanıcısının ortaya attığı şu fikre bakın, peri türü gibi türler aslında yoktan var olmadı. Sadece Pokémon dünyasındaki bilim insanları tarafından zamanla keşfedildi. Yani bu türler hep oradaydı, biz onları yeni fark ettik. Tıpkı AZ'nin 3000 yıl önceki Floette'sinin de aslında bir peri türü olması gibi. Harika bir bakış açısı.
Yani bu iki fikri karşılaştırdığımızda bir türün bir anda puf diye ortaya çıkması yerine yeni keşif teorisi çok daha mantıklı duruyor. Özellikle de antik bir peri türü olan Floette gibi kanıtlar varken.
Tamam, peri türünü çözdük diyelim. Peki ya mega evrim? İşte bir sonraki fikir. Mega evrimin kökenini tamamen yeniden çerçeveliyor ve bize bambaşka bir kapı aralıyor.
Bu teoriye göre mega evrim aslında iki aşamalı bir süreç. Antik çağlarda bir meteor düşüyor ve Pokemon'ların DNA'sine bu potansiyeli ekiyor. Binlerce yıl sonra AZ'nin silahı ateşlendiğinde yayılan o özel enerji bu uyuyan potansiyeli aktive ediyor. Bu da mega evrimin neden bir anda ortaya çıktığını kusursuz bir şekilde açıklıyor.
Peki, tüm bu ipuçlarını, teorileri, topluluk fikirlerini bir araya getirdik. Bu derin ve gizemli araştırmamızda şimdi geldiğimiz nokta ne? Gelin, şimdiye kadar topladığımız kanıtları bir özetleyelim. Zinnia paralel dünyaları doğruladı, bu cepte. Resmi tweet zaman çizgilerini ikiye ayırdı, 3 zaman çizgisi teorisi bir çözüm sundu ve topluluk teorilerine göre türler aslında yaratılmadı, keşfedildi, mega evrim ise yaratılmadı, aktive edildi. Kısacası başta kafa karıştırıcı bir karmaşa gibi duran bu olayı, karmaşık da olsa yapısal bir anlatıya dönüştürerek oldukça ikna edici bir dosya hazırlamış olduk. Ve şimdi sizi bu son soruyla baş başa bırakıyoruz. Gelecek yeni oyunlarla bu karmaşık zaman çizgisi daha mı netleşecek, yoksa her şey daha da fazla paralel dünyaya mı bölünecek? Pokémon dünyası sürekli genişliyor ve anlaşılan o ki tarihi de onunla birlikte genişlemeye devam ediyor. Bu derinlemesine analize katıldığınız için çok teşekkürler. Peki, şimdi sıra sizde. Sizin teoriniz ne? Bu karmaşık bulmacayı çözecek bambaşka bir fikriniz var mı? Yorumlarda teorilerinizi okumayı gerçekten dört gözle bekliyoruz. Bir sonraki gizemde görüşmek üzere. Hoşça kalın.